Arkadaşlar hayırlı sabahlar hepinize. Perşembeden bugün ayın on dokuzu. Depodan yeni çıkıyorum. Şimdi dünkü hani size anlatmıştım ya bugün için dün anlatmıştım, o on çuvalı indirdim. Onun yanına, onun yerine daha doğrusu on sekiz paletimizi yükledik. O dorseyi çözdüm. Şu anda sırtımda boş bir dorse var. Boş bir dorse var. Onu da yükleyeceğim. yirmi iki palet varmış. Tekrardan buraya getirip rampaya yanaştıracağım, çözeceğim. Ve ee, ilk olan dorsemizi tekrardan takıp İtalya için yolculuğumuz başlasın. Şimdi saat sekize çeyrek var arkadaşlar. Hava yavaş yavaş aydınlanıyor. Neyse bu e, dorseyi yüklerken kamerayı tekrardan açarım. Haydi bakalım, görüşmek üzere. Arkadaşlar acayip buz var. Az daha düşüyordum yani.
Tam bu ikinci sef oldu. Dikkat etmem lazım. Yer buz. Ha, gerçi buraya buz atmışlar biraz. Hava eksi üç derece. Şurayı kontrol edelim. Dorsemiz böyle gelirsem herhalde iyi. Az bir şey kaldı zaten. Haydi bakalım. yirmi iki paleti yükleyelim. Dorseye baksana, buz tutmuş, buz buz. Çadır. Evet. Arkadaşlar üç, üç buçuk saatlik bir mola verdim. Ee, şimdi depodan çıkıyoruz.
Bir termosta çayımı yaptırdım, hazırlattırdım. Yemeklerim tamam. Sabahtan e, tamamladık yemekleri. Haydi bakalım. Bir derece soğukluk var. İşte sabahtan söyledim ya, sabah kaçta geldim depoya? altıda. Dünkü yattığım yerde bir saat beş dakikayla buraya geldim. Ee, on palet çuval vardı ya. Onları indirdim. Onun yerine de on sekiz paleti yükledim. Şimdi ilk müşterim o. Yarın sabah on bir için. Ondan sonra ikinci müşteri de e, kaç paletiydi ya? on palet miydi? Ha, on dokuz palet var total. on tanesi yerde. on dokuz palet de var total. yüze yüz, yüze yüz yirmilik paletler. O da ikinci müşteri. Evet. Haydi bakalım, yola çıktık. Bugün Perşembe arkadaşlar, haftamızı bitiriyoruz. Ee, şu anda hava güzel. Hava şöyle, kar mar yok ama e, İtalya biraz daha karlı oluyor bölge olarak. İtalya'nın girişi geçen hafta da vardı. Ondan biraz erken gideyim de en azından müşteriye kadar gitmeyi düşünüyorum şu anda. Saatlerim şöyle bir hesap ediyorum. Bir anormallik olmazsa müşteriye kadar varırım. Varese tarafında ilk müşteri. Arkadaşlar ben çayımı yudumlarken yola konsantre olayım. Görüşürüz inşallah. Haydi bakalım. Hayırlı günler e, dileyim. Sabah video yaptım mı unuttum. Herhalde yaptıydık. Ee, akşama doğru görüşmek üzere. Biraz yol alalım. Depodan yeni çıkıyoruz.
Hayat ettim. Onu takip etmem lazım.
İtalya'ya yaklaşık arkadaşlar. Şu anda yolda bir sıkıntı yok.
Yardımcısı Elvan yok.
Yollar açık.
Onunla beraber Beyoğlu'na gideceklermiş. İşte bir mağaza varmış. Yok efendim kız çok ısrarlı.
İnşallah bu gidişte e, müşteriye kadar varırım.
Yani sanki burada mağazalar tükenmiş. Yani
Ya işte randevumuz yarına on bir olduğu için e, müşteriye kadar varabilirsem benim için iyi olacak. E, en azından sabah sekizde kalkarım. Hem zaten bir kahvemi içmek için kalkarım. E, kağıdımı bir gösteririm. Adam derse ki hemen gel yük indiririm derse işime yarar. Yok bekle derse boşuna çalışmaya almamış olurum. En geç vakitte çalışmaya alıp yüklerimizi indirip yükleyip e, geç vakitte de evimize döneriz gayrı.
Bakalım onu da yarından belli olur. Hatta şimdi bile diyorum, akşam geç vakitte varıp da açık olursa orası X P O. X P O lojistik var. Fransa çapında her tarafta var. İtalya'da da var. Ee, adam derse ki hemen rampaya yanlış paletlerini indirim derse o kadar, o kadar da daha bir güzel olur tabii. Bakalım. Yollar temiz. Sağ sol hep kar ama yollar güzel. Şöyle olursa bir engelimiz olmaz. Bakalım bir de İtalya girişi nasıl? Montblanc'a az kaldı. otuz kilometrem kaldı. Salanş'ı geçtim şu anda. Evet, günlerden Perşembe. Birinci ayın on dokuzu iki bin yirmi üç. Haydi bakalım arkadaşlar. Az sonra görüşmek üzere. Arkadaşlar iyi akşamlar dileyim sizlere. Hem bir de kapanış için şöyle bir kamerayı tekrardan açayım dedim. Ee, müşteriye geldim. Ee, hemen ön tarafta. Burası bir zon bölgesi vaziyet. Ee, burada bir yer buldum. Arabayı buraya çektim. Ee, saat kaçıydı ya? altı. altıda bir durdum, bir yemek yedim. Hem bir kırk beş dakikamızı yaptık orada. Ee, oradan da buraya kadar geldim. Ee, yeni durdum yani iki üç dakika oldu molayı çekileli. Yarın randevum saat on birde. Ee, buraya kadar gelmemin sebebi işte, e, ben erkenden sabah e, yediden sonra kalkarım vaziyet sekize doğru. Ee, yine de ofise giderim. Yükümü indirmeleri için yani bir, e, sorarım yani mümkünatı var mı, yükümü indirebilir misiniz diye. Çünkü normalde on birde. Ee, yok illa on bir on bir karıştırırlarsa mecbur bekleyeceğiz burada. Ama en azından geç vakitte başlamayı düşünüyorum. Mesela beni çağırmazsa çalışmaya almayacağım. Molada kalacağım ki geç vakitte bile olsa e, minimum molayla evime döneyim yani. Düşüncem o. Hepinize hayırlı geceler diliyorum arkadaşlar. Ben e, az sonra yatarım zaten, yoruldum. Bugün de böyle geçti. Zaten yemeğimizi yedik dedik. Ee, dün de erkenden kalktık. Dörtte kalktık. Ee, inanın bak saat çaldı. Bazı öyle denk geliyor yani. Biraz daha uyuyasım geldi yani. Dedim lan biraz daha mı kalsam ama yükü bekleyenler vardı. on tane çuval e, indirmiştim ya paletlerin üzerinde.
O yükü bekliyorlardı. Günlük çalışanlar bekliyordu. Onu ben endirir, yükü endirir endirmez arkadaş kendi tırına yükledi. Neyse, velhasılı durum böyle. Bugün de böyle geçti. Yarın Cuma günü, e, birinci ayın yirmisi. E, nasip olursa iki gün sonra oğlumun doğum günü. Emre yirmi yaşına girecek. E, böyle bir e, bağlantı yapmak istedim. Nice nice yıllara inşallah oğlum. Gözlerinden öperim. Haydi bakalım. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar. Eyvallah.
Il est huit heures cinq.
Evet. Arkadaşlar günaydınlar, hayırlı sabahlar hepinize. Şimdi gidelim bir bakalım. Saat sekiz. Yükü indirebilecek miyiz bakalım. Evet arkadaşlar, hayırlı sabahlar tekrar hepinize. Yükü indireceğiz. İçeriye aldılar beni. Şimdi bana bir küçük bir e, transpalet verecekler. Bu paletlerimizi indireceğiz. Zaten vaziyet pek fazla ağır değil ya. Şöyle şu şekilde buraya getiririm ve yükümüzü indiririz. Saat sekiz buçuk. Bugün günlerden cuma, birinci ayın yirmisi. Haydi bakalım, görüşmek üzere. Arkadaşlar yükü indirdik. on dokuz şey on sekiz paletimizi. İyi, zamanlamam güzel. İyi ki de buraya kadar gelmişim. İşte ee, burada yatmanın avantajı bu. Direkt yürüyerek geldim. Çalışmaya almadan dedim önce bir sorayım da. Olur ya, adam der ki yok on bir on bir. Saat on bir randevun, on birde gel deseydi o zaman iş değişirdi yani.
Çok güzel oldu ya. Burada yattık dediğim gibi şu karşı tarafta, sol tarafta. yüz metre ileride sağ tarafa çektik. Zaten ben buradan geldim.
Prendre la direction est sur Via Pavia.
Ee, kapı açıl. Buradan geldim ben. Sağ taraftan geldim. Burayı gördüm. Gördükten sonra dedim tamam, ee, yani yeri aşağı yukarı belli. Yeri öğrendikten sonra devam ettim. İleride de bir yer buldum şu sağ tarafta. Orada yattık. Ee, şimdi ben müşteriye doğru bir gideyim. Yakınmış, kırk iki kilometre. İyi, süper. Ee, ben belki bir on beş dakika yirmi dakika bir, bir fırın bulursam bir mola vereyim. Hem bir kahve içmek istiyorum. Bir şeyler ye, ye, yiyelim. Kahvaltı e, hesabı. Ondan sonra devam ederiz. Haydi bakalım. Görüşmek üzere. Kapı açıldı mı? Nihayet geldik ya. kırk kilometre dedim ama beni uğraştırdı ya. Yasak köprü vardı bir tane. otuz beş ton. E yine de oradan geçtim. Çarşı içine gir, çık, dar sokak, şu bu. Lan kırk kilometre geçmedi ya. De geldik. Son beş yüz metre. Saat ona çeyrek var. Haydi bakalım bu yükü de
Dans quatre cents mètres, prendre à gauche sur Via Visconta.
hayırlısıyla indirelim de. Kahve içmedim daha, bir kahve alayım. Aa, T'as, t'as, t'as des fourches longues? Tiens.
Evet arkadaşlar, yükümüz bu. Bunu indirip şimdi sekreteri bir arayayım. Sekretere bir mesaj atayım da. Ona göre sekretere bir mesaj atalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bu taraftakini de şöyle bu demiri alıp böyle kaydırmış oluyoruz. En azından öbür tarafı çadırını açmama gerek yok.